Cumayeri Belediye Başkanı Mustafa Koloğlu, ilçenin vizyon projesi Hilal Tepe'ye fındık dikti.
Şimdi öncelikle buraya niye fındık diktik? Yani bölgede e, ciddi anlamda fındık e, ağaçları varken e, buraya böyle bir ihtiyaç e, var mıydı? E, Cumayeri noktasında ve Düzce noktasında değerlendirirsek belki ihtiyaç yok gibi düşünür, düşünülebilir. Ancak biz burayı yani dediğimiz gibi sadece bir bölgeye hitaben yapmıyoruz. E, buraya dışarıdan gelen insanlar e, buraları ziyaret ettiğinde burada fındığı görsün istiyoruz. E, fındığı tanısın istiyoruz. Özellikle fındığın hasat döneminde daha bunlar yeni tabii e, yetiştiğinde fındık verecek. İşte e, insanlar geldiğinde buradan dalından fındığı koparsın ve yesin istiyoruz. Fındığın e, işte öyle e, kuru yemişçilerde görüldüğü gibi e, sadece e, iç olarak olmadığını, kabuğunu olduğunu, dışında kavşağının olduğunu, e, böyle bir ağaçtan e, bittiğini öğrensin istiyoruz. Bu amaçla e, burada e, zannediyorum yetmiş civarında bir e, fındık ağacı diktik. E, tabii fındığın genel değerlendirilmesiyle alakalı öncelikle hasat mevsimi başladı. E, burada ben e, bütün bizim e, fındık üreticilerine e, sadece bölge olarak değil, bütün Karadeniz'de bütün fındık üreticilerimizin hepsine e, hayırlı olsun diyorum. Hasat mevsimi e, uğurlu olsun, bereketli olsun e, diyorum. E, başlama zamanı ile alakalı biraz da sizin biraz öncesinde ifade ettiğiniz gibi ovalarda başladılar. Cumayeri'nde de başladılar. E, aslında e, zaman biraz daha e, var. E, normalde belki bir hafta daha e, beklenmeli fındığın tamamen içini doldurması noktasında ama e, ovada şöyle bir sıkıntı oluyor. E, işte birileri başlıyor, birileri başladığı zaman diğerleri başlamazsa işte e, birileri giriyor ediyor, sıkıntı yaşanıyor. Ondan dolayı biraz erken davranılıyor. Ama e, sonuç itibariyle bir hafta sonra aşağı yukarı e, genel olarak e, hasat mevsimi e, başlamış olacak. Fiyat olarak da e, iyi bir fiyat e, açıkladı e, Sayın Cumhurbaşkanımız, e, elli dört e, T L. E, tabii bunun e, piyasaya yansıması da önemli. E, özel sektördeki alım fiyatları e, bu rakama ne kadar yaklaşacak? E, İnşallah e, umudumuz işte elli ve üzeri bir rakam e, olması noktasında. E, ben tüm fındık üreticilerimize tekrar e, hasat mevsiminin hayırlı uğurlu olmasını e, diliyorum.